Hey dostum, Atatürk gibi düşünmek derken aslında bir slogandan değil, bir yöntemden bahsediyoruz. Bu yöntemi hayatına nasıl katabilirsin? Çok basit. Her gün sadece 15 dakikanı yeni bir şey öğrenmeye ayır. Bu bir kitap okumak, bir belgesel izlemek veya bir podcast dinlemek olabilir. Sonra kendine net bir vizyon belirle ve bu vizyonu küçük, yönetilebilir adımlara böl. Bugün atacağın o tek adım ne? Yolda bir zorlukla mı karşılaştın? Harika. Bunu bir öğrenme fırsatına çevir. Sor kendine, neden oldu, ne öğrendim ve yarın neyi farklı yapacağım? Konfor alanından çıkmayı da ihmal etme. Her hafta yeni bir şey dene. Kararlarını ise her zaman veriye dayandır. Analiz et, planla, uygula ve sonuçları ölç. Kısacası hayal kur, planla, yap, ölç ve daha iyisi için tekrarla. Şimdi yorumlara yaz, aklın rehberliğinde bugünkü ilk adımın ne olacak? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.